Biz sütçülüğe odaklanmış, işi sadece sütçülük olan bir şirketiz. İneklerimizin yediği yemden tesislerimizin ihtiyacı olan elektriğe kadar her şeyi çiftlikten sofralara diye adlandırdığımız entegre iş modeliyle yönetiyor, kontrol ediyoruz. Bu model ile kurulmuş Türkiye'de 3 entegre tesisimiz var. Marmara bölgesinde, İç Anadolu'da, Ege'de ve şimdi de Doğu ve Güneydoğu Anadolu'da, Bingöl'de. Bu tesislerin hepsi yem bitkileri üretiminden süt hayvancılığına, enerji üretiminden organik gübreye, yüzlerce süt ürününün üretilip tüketicilerimizin sofralarına ulaştırılmasına kadar uzanan birer entegrasyon örneği. Dördüncü tesisimiz olan Bingöl'de böyle bir yapıya sahip. Diğerlerinden farklı olarak burada çiftliklerimiz çok daha büyük. Süt Hayvancılığı Eğitim Merkezi ve Eğitim Çiftliği'nde talep eden herkese ücretsiz hayvancılık eğitimi, proje desteği ve sözleşmeli üretim modeli kapsamında danışmanlık hizmeti verilecek. Günde 600 ton kapasiteli yem fabrikası hem çiftliklerimizdeki ineklerin hem de bölgenin tüm yem ihtiyacını karşılayacak. Günde 1000 ton süt işleme kapasitesi ile kurulmakta olan süt ürünleri fabrikamızda başta süt, yoğurt, ayran, peynir olmak üzere çok çeşitli süt ürünleri üretilecek, bölgesel ürünler geliştirilecek. Ayrıca burada hem çiftliklerimizin gübrelerini hem de fabrikalarımızın atıklarını işlediğimiz arıtma ve biyogaz tesislerimiz yer alıyor. Biyogaz tesisimizde sıcak su, buhar ve tesislerimizin ihtiyacını karşılayacak elektriği üreteceğiz. Bu sistem güneş enerjisiyle de desteklenecek. Gübre ve atıklar biyogaz tesisinde işlendikten sonra çok kaliteli ve organik nitelikli gübre olarak geri kazanılıyor. Bu gübreler sadece ürün verimliliğini arttırmakta kalmıyor, toprağın organik yapısını da güçlendiriyor. Bunları ineklerimizin yemlerini yetiştiren çiftçilere dağıtacağız. Tesislerimizde 1012 kişi çalışacak. Ayrıca binlerce üretici aileye süt üretimi ve yem bitkileri üretimi için sözleşmeli modelde düzenli iş olanağı, düzenli gelir sağlanacak. Yem bitkileri üretimi şimdiden başladı. Bu senenin hasadı yapıldı ve ineklerimizin kışlık ihtiyacı için depolandı.